Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Draw a STACKMAN EPİC 2'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım video beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki videoda biraz oynamıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şurayı bir açalım bir. Bu şekilde kablo çizerek devam edeceğiz bakalım. Bu bölüm full kablo çizeceğiz herhalde ya. Asansör geldi. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bende bu oyunun DLC'si de varmış. Eğer isterseniz bir ara onu da oynarım. Pam parararam, pam pararam. Açıldı. Tamam ananı. Tamam şimdi kablo çizmeye devam edelim. Yeşili nasıl yapacağımı da tam anlamış değilim. Şimdi şurayı bir kıralım. O bir orayı kırsın. Bu arada gördüğümüz ağaçları da yeşillendirelim böyle. Oha saldırıyor değil mi bunlar? Sen de gel. Ben de direkt keseyim. Şimdi şu canı alalım. Seni kırıyorum. Sen gel buraya. Sen hayırdır kardeş. Şimdi arkadaşlar şurayla ilgili bir olay var. Tamam mı? Bunu şöyle bir bağlayalım. Bağlayamıyormuşuz. Bir oraya gidelim. Evet arkadaşlar burayı hızlandırmak zorunda kaldım. Çünkü burası bir tık uzun sürdü. Okey. <clears throat> Lan. Ha tamam.
Ha, sonra buraya gelecek. Bitti. Şunları da bağlayayım bir dakika. Tamam. <clears throat> Boyamızı da aldık buradan. Şimdi arkadaşlar sol alttaki yere gideceğiz. Burada da yok. Asansöre bir gidelim ben. Burada ne var? Aha, Eggman. Egemen pardon. Yaratıkları bize gönderiyor. Bir dakika. Şunu da alalım. Lan vur artık. Bu ne ya? Ha, yeni kılıç mı kazandım? Okey. Bir dakika. Bunu alalım ya. Bu daha güzel bence. Bir dakika dur. Şu an bunda bir şey yok. Buradan bunu bağladık. <clears throat> O zaman ha, buradan tıklayamam ki. Bununla da kıramam. E nasıl geçireceğim ben onu? Bir dakika.
Bunlar bağlanmaz ki. Oğlum nerede? Bunu yok etmemiz lazım ama neyle işte? Aa. Tamam. Gel. Pardon. Evet, burayı yok ettik, şimdi artık yaratık yapılmaz. Ama tabi burada yani. Gene yapacaktır başka yerlerde. Bakacağız sonuca gel. Oha, kanatlandı lan. Dolmaya başladı burası, bir dakika. Tamam, hayır. Can alamadım. Can almadım ya. Okey, tamam, bölümde böyle bitti. Pam parararam, pam pararam. Kazandım. Tamam, yeni bir sayfaya geçtik. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda da artık diğer sayfalara bakarız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.